Herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün akşam iftara güzel bir tatlı yapacağım. Harika bir tatlı. Baklava tadında, baklavayı aratmayacak bir tatlı. Hemen yapımına geçelim. İlk önce şerbetini yapmakla başlıyorum. Burada üç su bardağı suyumuz var. üç su bardağı da şekerimiz var. Birebir yapıyoruz. Suyun içine şekeri de ekledim. Bir dilim de limonumuz var. Onu da ekledik. Şerbetimizi ocağımıza alıyoruz. Tatlımızın hamurunun yapımına geçiyorum. yüz elli gram tereyağımızı kasemize ekliyoruz. Bir çay bardağı pudra şekeri, onu da ekledim. iki adet yumurta var. Yumurtanın beyazını hamurun üzerinde kullanacağım arkadaşlar. bir çay bardağı irmiğimiz, bir çay bardağı ceviz. Bunları şöyle güzelce bir toparlayın. Bütün karışımları şöyle güzelce toparlayın, birbirine karıştırayım. Sonrasında ununu ekleyeceğim arkadaşlar. Yağınız oda ısısında olursa yoğurmanız kolaylaşır arkadaşlar. Ben oda ısısında bekletmiştim. Burada üç buçuk su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Hepsini koyduk malzemelerimizi. Kadayıflı bir tatlı olacak arkadaşlar. iki kaşık da e, kadayıf atacağım içine. Üzerinde de kullanacağım. Hamurumuz toparlandı arkadaşlar. Şimdi biraz da kadayıf koyacağım içine. Çıtır olsun diye. Şimdi masamızın üzerine hamurumuzu alalım. Şekil vermeye başlayalım arkadaşlar. Unum biraz kaldı. Bunu da bardakta ölçeceğim. Yorumlar kısmına, açıklama kısmına yazacağım.
Şimdi hamurumuzu şöyle toparlayalım. Oklavayla açıyoruz arkadaşlar. Kare şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir kenarlarını düzgün hale getirelim. Toparlayalım şu şekilde. Ayırdığımız yumurta beyazını üzerine sürüyoruz. Tatlımızın her yerine kadayıfımızı döktük. Kızarttığımız kadayıfı. Şimdi benim böyle bir aparatım var arkadaşlar. Onunla tatlımızı, hamurumuzu şu şekilde keseceğiz. Ramazan'a çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Harika. Hafif. Çıtır çıtır, yumuşak. Dışı çıtır, içi yumuşak. Çok güzel bir tatlı. Tatlımızın işlemi bitti. Şimdi önceden ısıttığım yüz doksan derece fırına gönderiyorum. Kızarana kadar pişecek. Tatlımız pişti arkadaşlar. Şimdi ılık olan şerbetimizi tatlımızla buluşturuyoruz. Tatlımız sıcak. Şerbetimiz ılık arkadaşlar. O şekilde dökersiniz.
Hepsini döktük arkadaşlar. Şerbetini çektikten sonra içinin dokusunu sizlere, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tatlımızın şimdi üzerine fıstık döküyorum arkadaşlar. Şu şekilde güzel görüntü veriyor ayrıca. Akşam iftarınıza hemen çabukça, hiçbir zorluğu yok. Çok da kolay. Eğer videolarımı buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlarınızla, yakınlarınızla da paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Küçük de bir e, yorum, emoji bırakırsanız daha da mutlu olurum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Şuna biraz az olmuş, ona da koyalım. Gayet güzel oldu. Umarım memnun kalırsınız. Biz çok seviyoruz. Şimdi tatlımızın dokusunu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi harika bir tatlı olmuş. Mutlaka deneyin. Görüyor musunuz? Harika olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.